Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 2024 TÜİK verileriyle karşınızdayız. Bu videomuzda değişmiş olan nüfus, tarım ve hayvancılıkla alakalı bilgileri sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Çok uzun zamandır aynı kalıp bu sene değişen bilgiler de var. Lütfen dikkatli dinleyelim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Nüfusla başlayacağız. Türkiye'de ikamet eden nüfus 85 milyon 664 bin 944 kişi oldu arkadaşlar. Nüfusun %50.2'si erkek, nüfusun %49.8'ini ise kadınlar oluşturdu. Nüfus artış hızı binde 3.4 oldu arkadaşlar. Şuraya dikkat edelim. Nüfus Cumhuriyet'in ilanından sonra sürekli bir artış gösteriyor arkadaşlar. Fakat nüfus artış hızı şekilde de gördüğümüz üzere sürekli bir dalgalanma içinde. Soru bankalarında, denemelerde ve ÖSYM sizi bu tuzağa düşürebilir arkadaşlar. Nüfus artıyor diye nüfus artış hızının da daima artması gerekmiyor. Baktığınız üzere mavi ile gördüğünüz sütunlar nüfusu gösteriyor. Görüyorsunuz sürekli artıyor ama kırmızı ile gösterilen artış hızı bir aşağı bir yukarı seyrediyor arkadaşlar. Geçtiğimiz sene binde 1 iken bu sene binde 3.4 oldu arkadaşlar. Yani bir önceki seneye göre nüfus artış hızı da arttı. Ama tekrar edelim, nüfusla nüfus artış hızını birbirinden ayırt edelim. Nüfusu en fazla olan il İstanbul oldu. 15 milyon 701 bin 600 kişiyle, 602 kişiyle. En az olan il Bayburt oldu. Burada bildiğiniz üzere Tunceli ile Bayburt arasında sürekli bir çekişme var arkadaşlar ama geçtiğimiz yılda Bayburt'tu. Yine Bayburt bu ünvanını kaybetmedi. 83.676 kişiyle nüfusu en az olan il Bayburt oldu. Türkiye'de 2023 yılında %93 olan il ve ilçe merkezlerinde yaşayanların oranı 93.4 oldu. Belde ve köylerde yaşayanlar %7'den %6.6'ya düştü arkadaşlar. Baktığımız üzere bir piramit var. 2007 ile 2024 yılını karşılaştırıyor. Türkiye'nin 2007 ve 2024 yılı nüfus piramitleri karşılaştırıldığında doğurganlık ve ölümlülük hızlarındaki azalmaya bağlı olarak yaşlı nüfusun arttığını ve ortanca yaşın yükseldiği görülmektedir. Yaşlı nüfusun artması demek sağlık hizmetlerinin ileri bir seviyede olması demek arkadaşlar. Bu bağlantıyı kurun. Bu da gelişmekte olan ülkelerde gözükmektedir. Türkiye nüfusunun ortanca yaşı %30, özür dilerim, ortanca yaşı 34.4'e yükseldi. Bu da yıllarca aynı kalan bir bilgi. Ortanca yaşı en yüksek olan Sinop, en düşük olan Şanlıurfa oldu. Yıllardan beri en yüksek Sinop, en düşük Urfa oluyor zaten. Şimdi 3 tane yaş grubumuz var. 0-14, 15-64 ve 65 üstü arkadaşlar. 15-64 yaş arası %68.4, 0-14 arası %20.9, 65 ve yukarısı ise %10.6 oldu arkadaşlar. Bunu belirtelim. Hepsini topladığımız zaman %100 yapmıyor. Bunun sebebi ise yuvarlamadan dolayı arkadaşlar. Hocam yanlış vermişsiniz demeyin. Bu TÜİK'in kendi sitesinden alınmış grafik arkadaşlar. Altta da uyarımız var zaten. Yuvarlamadan dolayı toplamı vermeyebilir diyoruz. Aritmetik nüfus yoğunluğu neydi arkadaşlar? Nüfus yoğunluğu olarak tanımlanan 1 kilometre kareye düşen kişi sayısıdır. Türkiye genelinde 1 kilometre kareye 111 kişi düşmektedir. İstanbul kilometre kareye düşen 2934 kişiyle nüfus yoğunluğu en yüksek il oldu arkadaşlar. 2934. En düşüğe baktığımız zaman Tunceli arkadaşlar, kilometre kareye düşen insan sayısı 11'miş. Yani aradaki farkı görüyorsunuz. Aritmetik nüfus yoğunluğu en fazla olan il İstanbul, en düşük olan il Tunceli diyoruz. Şimdi sıra tarımda arkadaşlar. Tarımda 2-3 tane böyle çok uzun yıllardır sabit kalan ama bu sene değişen tarım ürünü var arkadaşlar. Sizlere harita üzerinden gösterelim. Buğday en fazla Konya'da yetiştirilir. Mısır yine en fazla Konya'da yetiştirilir. Son TÜİK verilerine göre pirinç en fazla Edirne'de yetiştiriliyor arkadaşlar. Geçtiğimiz sene pirincin yanı sıra ayçiçeği de Edirne'deydi. Fakat artık ayçiçeği Edirne'de değil arkadaşlar. Pamuk yıllardan beri aynı zaten. Bu sene de aynı. GAP projesi kapsamında en fazla Şanlıurfa'da yetiştirilir. Tütün son TÜİK verisine göre en fazla Adıyaman'da yetiştiriliyor. Şeker pancarı yine en fazla Konya'da yetiştirilir. Haşhaş son TÜİK verilerine göre en fazla nerede? Afyon'da yetiştirilir arkadaşlar. Çay Doğu Karadeniz'in incisi dediğimiz bir tarım ürünü. Sadece Doğu Karadeniz'de yetiştiriliyor ama en fazla nerede yetiştirilir diye sorularsa cevap Rize olacaktır. Keten ve kenevir geldik. Çok çok dikkat edelim keten ve keneviri arkadaşlar. Keten en fazla Uşak'ta yetiştiriliyor. Kağıt para yapımında kullanılıyor. Fakat kenevir son yıllarda çok uzun bir süredir Samsun'da yetiştirilirken bu sene son TÜİK verilerine göre Kastamonu'da yetiştiriliyor arkadaşlar. Keten, Uşak dedik, kenevir, Kastamonu diyoruz. Lütfen notlarınızda düzeltin arkadaşlar. Artık en fazla Kastamonu'da yetişen tarım ürünü nedir? Kenevirdir. Kenevir de uyuşturucu madde yapımında kullanılıyor. Bu nedenle devlet tarafından denetleniyor arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim ayçiçeği geçtiğimiz yıl Edirne'deydi. Bu sene nerede? Tekirdağ'da yetiştiriliyor arkadaşlar. Bunu da yine notumuzda düzeltelim. Zeytin. Zeytin en fazla Manisa'da yetiştirilir arkadaşlar. İşte sofralık zeytin, yağlık zeytin diye de ayırabiliriz. Fakat zeytin en fazla nerede yetiştirilir sorusunun cevabı Manisa olacaktır. Soya fasulyesi son TÜİK verilerine göre en fazla Adana'da yetiştirilir. Üzüm yine zeytin gibi en fazla Manisa'da yetiştirilir arkadaşlar. Elma. Elma denilince aklımıza nedense yani halkın ağzında hep aynı kalmış. Hep elma denilince aklımıza nere geliyor arkadaşlar? Amasya geliyor. Fakat elma bu yılda ve çok önemli bir zamandır da nerede yetiştiriliyor? Isparta'da arkadaşlar. Gül ve elma denilince aklımıza gelecek şehir Isparta olacaktır. Çok çok önemli çünkü sürekli Amasya ile karıştıran var arkadaşlar. Fındık son TÜİK verilerine göre en fazla Ordu'da yetiştirilir. İncir son TÜİK verilerine göre en fazla Aydın'da yetiştirilir. Turunçgil yine soya fasulyesi gibi en fazla Adana'da yetiştirilir. Muz. <coughs> Kusura bakmayın. Ve bu da kenevir gibi uzun yıllardır devam eden ama bu sene değişen bir tarım ürünü arkadaşlar. Kenevir için Samsun'dan Kastamonu'ya gelmişti demiştik. Muz için Mersin'den nereye geliyor? Antalya'ya geliyor arkadaşlar. Son TÜİK verilerine göre en fazla Antalya'da yetiştiriliyor muz arkadaşlar. Lütfen not defterlerimizde düzeltelim.
Şimdi burada biraz önce bahsettiğim veya bahsetmediğim, haritasını koymadığım tarım ürünleri var arkadaşlar. Bunu isterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ya da bunu biz Telegram grubumuza atıyoruz zaten. Açıklamada Telegram grubumuzun da linkini bulabilirsiniz. Çok güzel bir harita. Siz de bunu bu şekilde alıp çıkartabilirsiniz ya da kendiniz çizebilirsiniz arkadaşlar. Burada değişen neler var hemen göz atalım. Ne dedik? Kastamonu kenevir. Önemli. Burada ne var arkadaşlar? Konya kuru fasulye. Geçen sene Nevşehir'di. Bu sene Konya kuru fasulyeyi de ele geçirdi arkadaşlar. Antalya ne dedik? Muz dedik. Önemli. Manisa ne dedik? Zeytin dedik. Tekirdağ ayçiçeği dedik. Ve yine son yıllarda, yani çok uzun bir süredir Yalova'da yetiştirilen kivi artık son TÜİK verilerine göre en fazla Bursa'da yetiştiriliyor arkadaşlar. Bunun da notunu alalım. Bu şekilde biraz önceki haritanın tablosu da bu şekilde arkadaşlar. Yine bunun da ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Son olarak hayvancılığa geçelim. Hayvancılıkta şunu belirteyim. 2020 KPSS lisansta haritada 4 tane yer verildi arkadaşlar ve soru soruldu. Tiftik keçisi sorusu soruldu yanlış hatırlamıyorsam. Haritada 4 tane yer verildi ama bize nerede yetiştirildiği soruldu en fazla ama 2 tane yer istedi. Yani 4 taneden 2 tanesini istedi arkadaşlar. Herkes ya Ankara'da yetiştiriliyor dedi ve şıklarda Ankara olmayanı eledi. Fakat ikinci sırada nerede yetiştirildiğini hemen hemen kimse bilmiyordu arkadaşlar. O nedenle 2-3 şıkkı eledikten sonra bazı arkadaşlarımız boş bırakmak, bazı arkadaşlarımız sallamak zorunda kaldı. O nedenle hayvancılıkta özellikle birden fazla nerede yetiştirildiğini bilmeniz önemli arkadaşlar. Koyun en fazla Van'da yetiştiriliyor. Bunu Konya, Urfa ve Diyarbakır takip ediyor. Sığır ise en fazla Konya'da yetiştiriliyor. Bunu İzmir, Erzurum ve Ankara takip ediyor arkadaşlar. Kıl keçisi Mersin, Antalya, Siirt ve Şırnak olarak belirlendi arkadaşlar. Tiftik keçisi Haymana platosunda bildiğiniz üzere yetiştiriliyor. Onu Siirt, Mardin ve Eskişehir takip ediyor. Manda çok uzun yıllardır Samsun'da devam ediyor arkadaşlar. Samsun, Diyarbakır, İstanbul ve Kayseri. Bu arada şunu belirtelim. 8 tane hayvancılık türü var burada. 8'inin de en fazla yetiştirildiği yer değişmedi arkadaşlar. Ama bazı hayvancılık türlerinin ikinci ve üçüncü sıraları değişti. O nedenle siz bu haritaları lütfen baz alın, notunuzda da değiştirin.
Arıcılık Ordu, Adana, Muğla ve Sivas olarak belirlendi arkadaşlar. İpek böcekçiliği en fazla Diyarbakır'da, sonra Ankara'da, Antalya'da ve Muğla'da yetiştirilir diyoruz. Kümes hayvancılığı Manisa'da çok büyük kümes hayvancılığı için fabrikalar var arkadaşlar Manisa'da. Bildiğiniz üzere besi hayvancılığı ve kümes hayvancılığı iklimden etkilenmiyor. Çünkü fabrika usulü olduğu için tüketici nüfusun yakın olduğu yerlerde kuruluyor. Bunu da belirtelim. Manisa, Balıkesir, Bolu ve Sakarya olarak sıralama bu şekilde. Yine 2024 hayvancılık TÜİK verilerine göre sizler için bu şekilde haritamızı hazırladık. Bunları da lütfen not alın arkadaşlar. Biraz önce dediğim gibi ilk nerede yetiştirildiği çok önemli zaten. Ama onu hangi iller takip ediyor onları da bilin arkadaşlar. Fikir sahibi olun. Sonra soruda geldiği zaman orada kala kalmayın arkadaşlar. İşte 2024 <coughs> tarım, hayvancılık ve nüfus verileri bu şekildeydi. Siz de videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımızda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 2025 KPSS ve AGS'ye girecek arkadaşlarımız lütfen ne yapsın arkadaşlar? Notlarını bu şekilde değiştirsin. Ama 2026'ya girecek arkadaşlar lütfen notlarını değiştirmesin. Çünkü seneye tekrar açıklanacak arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.